Mustafa Karaca Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda kuvvet çeşitleri ile ilgili basit soru çözümlerimiz olacak. Tabii ki de arkadaşlar eğitim setinde konular ilerledikçe e, içerikler de bir tık daha karmaşıklaşacak. Yani e, yeri gelecek bir soruyu bir sayfada çözeceğiz. Hatta bir sayfayı geçen soru çözümlerimiz olacak. O yüzden konular birbiriyle bağlantılı olduğu için lütfen e, sırasıyla izleyin arkadaşlar. Ve kanalın da lütfen oynatma listesine bakmayı da unutmayın. Şimdi basit e, soru çözümlerimizle devam edelim. <clears throat> Demiş ki şekildeki Ali ve Ahmet sürtünmesiz bir yüzeyde halat çekme oyunu oynuyorlar. Halat çekme oyununu kim kazanmıştır? Bu günlük hayattan bir örnek arkadaşlar. İşte bu e, tarz bazı e, örneklere matematiksel bir cevap verebilmek için de e, <clears throat> ne yapacağız? Vektörleri kullanacağız. Şimdi bunlar aynı doğrultuda olan aynı doğrultuda olan farklı yöndeki kuvvetler değil mi? Örneğin Ahmet bu yönde bir kuvvette halatı çekecek ve bu kuvvetimiz neymiş arkadaşlar? F iki eşittir altmış beş Newton. Diğer isim kim? Ali. Ali de kuvvetimi, daha doğrusu halatı bu yönde çekecek. Onun kuvveti neymiş? F bir kuvveti eşittir elli Newton. Ben bu soruya cevap verebilmek için ne yapmam lazım? R bileşke, tabi hemen vektör sembolünü koyduk. Eşittir diyorum arkadaşlar. F bir ile F ikinin matematiksel toplamı. F bir artı F iki vektörü. Şimdi haliyle bu yönü eksi, diğer yönü de artı alacak olursak arkadaşlar buradan R bileşke kuvvetimiz R bileşke kuvvetimiz eşittir. F bire bakıyorum. Eksi olduğu için eksi elli Newton diyorum. Artı F iki artı olduğu için altmış beş Newton diyorum. Ve arada kalan fark nedir? R bileşke buradan on beş Newton olarak bulunacaktır. Sorumuzun <coughs> doğru e, cevabı bu şekilde. Yani artı on beş olması esasında ne demek? Ahmet halatı bu yönde artı on beş Newton daha fazla çekmektedir demek. Çözümümüz bu şekilde. Şimdi hemen e, bunu temizliyorum. Diğer örneklerimize bakalım arkadaşlar. Hatta isterseniz daha güzel bir şey yapalım mı? Şöyle e, bu sorumuzu alıp ayrı bir yerde çözelim. Şimdi yapıştır gelsin hocam. Şuradan farklı bir renk seçiyorum arkadaşlar ve hızlıca soruma geçiyorum. Şekilde verilen demiş sürtünmesiz yüzeydeki cismi etkileyen kuvvetlerin bileşkesinin yönünü ve şiddetini bulunuz demiş. Yönü derken biliyor, e, biliyorsunuz arkadaşlar artı ve eksi şeklinde öncelikle yönlerimi belirtiyorum. Ve çıkan sonucum E, artıysa kuvvetimin e, yönü sağ tarafa doğru, eksi ise sol tarafa doğru. Şiddetinden kastımız da nedir? E, kuvvetin büyüklüğüdür. O zaman şöyle yapıyorum. R bileşke kuvvet diyorum arkadaşlar. R bileşke kuvvet eşittir. Sağa doğru olan kuvvetlerim hangi kuvvetler? F bir kuvveti artı F iki kuvveti. Bunları isterseniz bir parantezle de belirtebilirsiniz. Eksi diyorum. Hocam bu eksi nereden geliyor? Bu eksimiz buradaki yönden geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla eksi F üç kuvveti artı F dört kuvveti diyorum. O zaman şöyle devam ettirdiğimizde tabi kuvvetler üzerine vektör işareti koymayı da unutmayacağız arkadaşlar. Aynı şekilde R bileşkeye de. O zaman R bileşke diyorum aynı şekilde. Eşittir kuvvet değerlerini yerine yazıyorum. F bir kuvvetim yüz Newton artı F iki kuvvetim iki yüz seksen Newton. Eksi diyorum F üç kuvvetimiz yüz yirmi artı F dört kuvvetimiz de seksen Newton. O zaman bu eşitliğe bakacak olursak burası iki yüz seksen, üç yüz seksen eksi buraya da bakacak olursak yüz yirmi, üç yüz. O zaman R bileşke kuvvet, R bileşke kuvvetim eşittir. Ne oldu arkadaşlar? üç yüz seksen Newton eksi üç yüz Newton. O zaman eşittir seksen Newton artı yönde. Dolayısıyla hem yönünü hem şiddetini bulmuş olduk. Şu e, seksen Newton'un yanına koyduğumuz e, artı değeri arkadaşlar, şuradaki artı değeri vektörün aynı zamanda neyini belirtecektir? Yönünü belirtecektir. Buradaki seksen de nedir? Şiddeti. Bize de zaten soruda bu soruluyordu. <coughs> O zaman kolay bir şekilde toparlamış olduk. Şöyle tekrar e, devam ediyorum. Diğer soruyla. Şimdi bakalım bu soruyu da yine isterseniz ayrı bir yerde çözelim arkadaşlar. Bu şekilde daha verimli olacaktır. Şöyle geldim. Hemen hızlıca bir kalem seçimi yapacağım. Bu sefer isterseniz farklı tonlarda bir kalem seçelim. <clears throat> Evet, hız kesmeden soru çözümlerimizi devam ediyoruz. Ne demiş? Şekilde verilen sürtünmesiz yüzeydeki cismi etkileyen kuvvetlerin bileşkesinin yönünü ve şiddetini bulun. Sorumuz yine aynı. Dolayısıyla şöyle geleceğim arkadaşlar. R bileşke kuvvet diyeceğim. Yine aynı şekilde sağa doğru artı yön, sola doğru eksi yön şeklinde yönlerimi belirttim. O zaman bileşke kuvvetimiz neye eşit olacak? Bakın sağa doğru olan kuvvetlerimiz hangi kuvvetler? F bir kuvveti artı F iki artı F üç kuvveti. Eksi diyorum. Sola, sola doğru olan kuvvetlerimiz F dört kuvveti artı F beş kuvveti artı F altı kuvvetleri. O zaman Şunlar üzerinde lütfen vektörleri de yazın. Soru çözdükçe arkadaşlar bunları artık otomatik olarak koyacaksınız. Ne kadar soru çözersek o kadar fayda. Tabi bunlar e, birazcık daha basit sorular arkadaşlar. Şimdi R bileşke dedik. Değerleri yerine yazalım. F bir kuvvetimiz altı yüz üç Newton artı F iki kuvvetimiz dokuz yüz seksen Newton artı F üç kuvvetimiz dört yüz sekiz Newton eksi F dört kuvvetimiz beş yüz kırk sekiz Newton artı F beş dokuz yüz yirmi dört artı F altı da üç yüz altı Newton olacak şekilde. Şimdi burada e, özellikle sağ tarafa olan kuvvetlerin direkt toplamına bakalım arkadaşlar. Sağ tarafa olan kuvvetlerin e, toplamını bulurken ne yapacağım? altı yüz, altı yüz üç artı dokuz yüz seksen artı dört yüz sekiz kaç yapacak? bin dokuz yüz doksan bir Newton. Dolayısıyla şurası bin dokuz yüz doksan bir Newton olacak şekilde bulunacak. Ve aynı şekilde sol tarafı olan kuvvetlerin toplamı nedir? beş yüz kırk sekiz artı dokuz yüz yirmi dört artı üç yüz altı diyeceğiz arkadaşlar. <coughs> Bu e, toplama çıkartma da olsa arkadaşlar bu tarz soru çözümlerinde mutlaka hesap makinenizde elinizde olsun. bin yedi yüz yetmiş sekiz Newton olacak şekilde burayı da bulacağız arkadaşlar. bin yedi yüz yetmiş sekiz Newton. Ee, şimdi o zaman benim R bileşke kuvvetim ne olacak? R bileşke eşittir diyeceğim. Sağa doğru olan kuvvetlerin toplamı bin dokuz yüz doksan bir Newton eksi sola doğru olanların toplamı bin yedi yüz yetmiş sekiz Newton. Hemen bin dokuz yüz doksan birden bin yedi yüz yetmiş sekizi çıkarttığımızda ve bizim istediğimiz bileşke kuvvet iki yüz on üç Newton artı çıktığı için de bakın iki yüz on üç Newton hemen yanına artı işaretini koydum. Dolayısıyla bu yönünü iki yüz on üçte şiddetini burada belirtmiş olacak. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Hemen notumuzu aldık ve başka bir burada ne sormuş? Başka bir soru çözümünü de hızlı bir şekilde yapalım. Yine kuvvet çeşitleriyle alakalı son örneğimiz arkadaşlar. Tabi birbirine benzer örnekler olduğu için hızlı bir şekilde bunu da toparlayacağım. <coughs> Bakalım ne demiş? Yine muhtemelen aynı şeyi soracak. Şekilde verilen sürtünmesiz yüzeydeki cismi etkileyen kuvvetlerin bileşkesinin yönünü ve şiddetini bulunuz demiş. Yapıştır gelsin hocam, mantık değişmez. R bileşke eşittir diyorum arkadaşlar. Sağa doğru olan kuvvetlerim F üç artı F dört artı F beş aldık paranteze. Eksi diyoruz. Sola doğru olan kuvvetlerimiz F iki artı F bir.
Yine aynı şekilde bir yön tayini yapacak olursak arkadaşlar bu yönümüz artı, diğer yönümüz de aynı şekilde eksi yön olacaktır. O zaman ben geldim R bileşke diyorum. R bileşke eşittir F üç kuvvetim kaçmış? beş Newton artı F dört kuvvetim yirmi bir Newton artı F beş kuvvetim de on iki Newton. Eksi diyeceğim, parantez açtım. F iki kuvvetimiz otuz sekiz Newton artı F bir kuvvetimiz de on üç Newton. <clears throat> Şimdi geliyorum bu kısma baktım. yirmi bir, beş daha yirmi altı, otuz sekiz. O zaman R bileşke için R bileşke için şunu diyebilirim. Bakın soru çözümlerinde şunlar da aklınızda bulunsun. Burası ne yaptı? otuz sekiz Newton değil mi? Eksiği dağıt içeriye. Şu eksiği içeriye dağıtalım. Eksi otuz sekiz Newton <clears throat> eksi on üç Newton. E tamam o zaman bunlar birbirini götürecek. Sorumuzun cevabı ne arkadaşlar? R bileşke kuvvetimiz bu sefer ne çıktı? Eksi çıktı. Eksi on üç Newton. Ya da isterseniz şöyle de belirtebilirsiniz. on üç Newton eksi diğer yönde, yani eksi yönde e, kuvvetimizi hesaplamış olduk. Bile, <clears throat> bileşke kuvvetin hesabı ile alakalı daha güzel örneklerimiz olacak. Öncelikle tabii ki de bileşke kuvvet nasıl bulunur? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Daha sonra bununla alakalı soru çözümlerimiz olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha güzel içeriklerle, bol soru çözümleriyle görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.